Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. yirmi dört Mart Çarşamba günü yine bir hafta ortası videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videonun ana konusu NEO COIN. Benim hali hazırda işlem yaptığım Binance T R kripto para borsasına bugün giriş yaptı. Aslında Global Binance'da uzun yıllardır işlem görüyor. Ancak T R tarafında bugün itibariyle listelendi, fiyatlanmaya başladı. Şimdi Binance T R'de de Türk lirası karşılığıyla alım satım yapabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle NEO COIN nedir ona bakalım bir arkadaşlar. NEO Coin'in şöyle bir geçmişi var. Eski ismi, ilk çıktığı ismi AntShares olarak başladığı proje ve Çin menşeli, Şangay menşeli bir proje olmakla beraber Çin'in Ethereum'u olarak kripto camiasında biliniyor arkadaşlar. Bunu birçoğunuz biliyordur. Zaten Ethereum'u anlatmaya gerek yok. Ethereum popüler bir kripto para. Bitcoin'den sonra en çok bilinen kripto paralardan bir tanesi diyebiliriz. Ethereum'un aynısının Çin versiyonu dedik. Yine akıllı kontratlar sistemine dayalı olarak çalışıyor. Detayları Google aracılığıyla çeşitli web sitelerinden araştırabilirsiniz. Videonun da açıklama kısmına küçük bir metin bıraktım. Okuyup öğrenmek isteyenler aşağıdan okuyabilirler. Biliyorsunuz Ethereum tüm dünyada ilgi çeken bir kripto para, değerini artırmaya, projelerini geliştirmeye devam ediyor. Ethereum'a benzer proje olan NEO da Çin başta olmak üzere Doğu bloğu ülkelerinde çok kullanılan bir proje ve bu doğrultuda değerlenmeye devam etmeye çalışıyor NEO arkadaşlar. Uzun zamandır tabi Bitcoin'in de o büyük düşüşüyle beraber tüm altcoin'lerde olduğu gibi N E O'da da bir düşüş yaşandı. Grafik üzerinden devam edelim. Ben size dolar grafiğini açacağım önce. Çünkü T L grafiği görüyorsunuz yeni açıldığı için. Bakın burada üç yüz doksan üç T L'den listelenmiş ve devamında düşüşle beraber şu an anlık fiyatı üç yüz elli beş lira olarak görünüyor. Dolar fiyatına baktığımız zaman kırk dört kırk dört U S D şeklinde bir fiyat söz konusu. Şimdi öncelikle şöyle birlikte bir büyük resme bakalım. Haftalık grafikte ben biraz çizimler yaptım videoya başlamadan önce. Bakın arkadaşlar, bu iki bin on yedi yılında Binance borsasına giriş yapmış Kasım iki bin on yedide ve şurada bir bir ay var, şurada bir bir ay var. Yaklaşık iki aylık sürede başladığı fiyatın üzerine yüzde dört yüz doksan sekiz, yüzde beş yüz diyelim arkadaşlar, kar sağlamış yatırımcılarına. Bu yüzde beş yüzden sonra tabi burası iki bin on sekiz başı, biliyorsunuz büyük çöküşün başladığı zaman, geçtiğimiz ayı sezonunun başladığı zaman Bitcoin'in burada da bütün altcoin'lerle beraber değer kaybettiğini gördük. Şöyle bir sezon yaşandı. Burada bir konsolide piyasa izlenmiş. Bakın düşüşlerin devamında iki bin on sekizin sonuna doğru bir kanal hareketi başlamış ve artık iki bin yirmi Haziran ayı gibi de yükselişler başlamış diyebiliriz. Şimdi bu fiyat grafiğine bakıldığı zaman Bitcoin'in şu anki fiyat grafiği şu şekilde. Bitcoin burayı aldı. Üstüne bu kadardan fazla da koydu sevgili arkadaşlar. Buradaki N E O'nun durumu maalesef O şekilde değil. Açıkçası ben bu durumu bir fırsat olarak değerlendiririm ve fırsat olarak görürüm. Neden diyecek olursanız arkadaşlar, teknik anlamda grafiğe baktığım zaman şu an haftalık grafiğe bakıyoruz. Bu gördüğünüz her bir mum, şuradaki oluşan mumlar bir haftada oluşuyor. Uzun süre konsolide devam eden, yani uzun süre yatay devam eden, bakıyorum şimdi ortalama en fazla yirmi dört doları görmüş. Aşağıda da üç nokta yedi dört dolar diyelim. yirmi dört ile dört dolar arasında gidip gelmiş fiyatlar. Bu süreç iki yıl sürmüş sevgili arkadaşlar. iki yıldan sonra bir açılma başlamış. Şimdi bakın burada Bollinger'ın daralmaları yavaş yavaş kendini sürekli yukarıya atarak devam etmiş ve burada da en son sekiz Şubat iki bin yirmi bir haftasıyla beraber yükseliş burada patlıyor ve tekrardan Bollinger Bandı'nın içerisine giriyor. Teknik olarak normalde ortalamayı, şu orta bandı görmesi gerekirken buralarda yeniden tepki almış. Yani demek ki alımlar artarak devam ediyor ve edecek. Bunu gösteriyor bize Bollinger Bandı'nın teknik açılımı. Şurada elli beş dolar tepesi var. Bakın şu banttan şu bandı alacak olursak, burayı da bir kupa olarak düşünecek olursak şu banttaki kupanın tamamlandığını, bu kupanın devamında bir kulp oluşumu içerisine girdiğimizi söyleyebiliriz. Ha, bunu böyle çizdik diye aşağı doğru gitmeye de bilir fiyatlar sevgili arkadaşlar. Buradan bir hacimli yükseliş söz konusu olursa bu elli beş dolarlar, elli beş buçuk dolarlar kırılarak bir sonraki hedef olan şuradaki kulpun hedefi olan yüz yedi yüz sekiz dolar bandına doğru bir atak gelebilir. Tabii onun hemen evveliyatında şu noktada da bir kupanın tamamlanmış olacağını da hatırlatalım. doksan beş dolar bandında. Burada da şöyle bir şey görülebilir sevgili arkadaşlar. Buraya gittikten sonra aynı şuradaki gibi bir satış hareketi ve burada tekrar küçük bir kulp veya geniş bir kulp. Devamında dirençleri deneyerek ben Neo'nun yüz doksan sekiz iki yüz dolar bandına kadar tekrardan gelebileceğini değerlendiriyorum. Yani gelmemesi için bir sebep yok. Sadece gerekli olan biraz hacim yakalaması. E, görüyorsunuz yani hiç bomboş projeler, acayip acayip tokenlar aldı başını gitti. yüzde bin altı yüz, yüzde iki bin yükselen tokenlar var. NEO COIN gibi güçlü bir coin'in de ben fiyatlanacağını değerlendiriyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan kendi adıma böyle bir düşüncem var. Şimdi bu noktada bir hacim olayı da söz konusu olacak ister istemez. Türkiye tarafında Binance'ın ciddi bir hacim oluşmuş durumda. Bakın bugün piyasaya girer girmez Lumen Stellar, X L M coin'i ve Link, Chainlink'in üzerine çıkıverdi hemen hacim olarak görüyorsunuz. Üçüncü sırada bakın şuradan hacimleri açtığımız zaman beş milyon altı yüz bin liralık bir hacme sahip yirmi dört Mart itibariyle. İlerleyen günlerde bunu görürsünüz. Bu yükselecektir sevgili arkadaşlar. Burada T R Binance'da şöyle bir durum var. Bir trend oluşmuş durumda. Listelenen coin'i zıplatıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum hani en son takip ettiğiniz mi? C Z vardı. Tabii onun altı dolu projeleri var. Onun da etkisi vardı burada. Ancak yüzde bin altı yüzden fazla yükseldi. En son eklenen Holochain var. BitTorrent var. E, buradaki kendi yatırımlarıyla beraber Binance T R'nin de etkili olduğunu düşünüyorum ben. Burada işlem yapan birisi olarak ve ücretli Telegram grubum da var. Bu arada oradaki arkadaşlarla beraber de Yaptığımız işlemler oluyor. Onlarla da paylaşıyorum zaman zaman bu durumu. Burada yeni listelenen coinler yükseliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bugünkü değişim oranına da baktığımız zaman yüzde altı yüzde yedilik bir yükseliş kat etmiş listelendiğinden beri Binance T R üzerinde. Eğer bu borsayla hiç tanışmamış olanınız varsa şiddetle tavsiye edilir. Para yatırma, para çekme, işlem yapma, emirler vesaire hiçbir konuda ciddi anlamda sorun yaşayacağınız bir borsa değil burası. İsim veremeyeceğim. Şu an Türkiye'de birkaç tane borsa var. İnsanlar illallah etmiş durumda. Instagram hesabımda da çok paylaşıyorum böyle sıkıntıları. Burayı ben kendim de kullandığım için gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim sevgili arkadaşlar. Ve sizden ufak bir ricam, aşağıda bıraktığım linkle benim referansımla hesap açarsanız küçük bir katkı sağlamış olursunuz ve ayrıca kendinize de yüzde beş komisyon indirimi sağlamış olursunuz diyelim. Ve grafiğe devam edelim. Neocoin'de gördüğünüz gibi büyük resim güzel görünüyor sevgili arkadaşlar. Yakın vade de güzel görünüyor. Düzeltmesini de yapmış. Şurada gördüğünüz gibi. Ben bunun devam edeceğine inanıyorum. Türk lirası grafiğine baktığımızda sevgili arkadaşlar listelenmeye başladığı fiyatının şu an bayağı altında. Genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Başka borsalarda buralarda listeleneceğini duyan yatırımcılar alım yapmaya başlıyorlar. Alım yapıldıktan sonra tabii beklentiyi satın almış oluyorlar. Beklenti gerçekleşince de gerçekleşeni satıyorlar arkadaşlar. Klasik. Beklentiyi satın al, gerçekleşeni sat. Şimdi bu olay yaşandığı için burada bir düşüş söz konusu. Ancak dolar grafiğinde bakın elli beş dolar bandından gelmiş aşağıya. Bizim baktığımız yer şu bölgeye tekabül ediyor. Bu bölgeye tekabül ettiği gibi de buradan aşağıya bir düşüş yaşanmış. Ve bakın bu bölge haftalık grafik üzerindeki kulp oluşumunun yaşandığı bölge. Bakın ne kadar detaylı görünüyor. dört saatlik grafikte inceliyorum şu an burayı. Burada da şöyle bir oluşum söz konusu arkadaşlar. Şunu şu şekilde çizmek istiyorum sizlere. Burası kapandığında tabi burada da bir çanak oluşmuş olacak. Burası hemen oluşur oluşmaz kırılacak mı? Aslında şuradaki büyük çanağın, büyük kupanın kulpu burası. Ama burada da kendi içerisinde orta vade diyebileceğimiz bir aralıkta aslında bir kupa oluşumu. Bu da bir kulp arayışına gidebilir. Yani elli beş dolarlardan satış yiyebiliriz. Kısa vade baktığımız zaman şuradan gelen bir dönüşü görüyoruz kırk sekiz dolarlarda. Yine T L bandında da dört yüz T L'lere tekabül ediyor. kırk sekiz dolardan dönüş olmuş. Burada da bir çanak tamamlanmış kulp oluşumu içerisinde. Ve bakın ortalamalar güzel bir şekilde destekliyor N E O'nun fiyatlamasını. Şu Bollinger Bandı üzerinde gelen kapanışta iyi işaret. Bir miktar belki geri çekilme olabilir ama kırk sekiz dolar hedefine devam edeceğini ben değerlendiriyorum yatırım tavsiyesi olmadan. T L üzerinde baktığımız zaman bakın şuraya tekabül ediyor burası. Şuradan çizdiğim yükselen trend çizgisi var ya arkadaşlar. İşte bu bize bir alım fırsatı yakalama durumu sağlayabilir. Bakın yükselmiş, buradan dönmüş, düşmüş, buradan dönmüş, yükselmiş, buradan dönmüş. Düşerse de şu hatta üç yüz otuz dört Ya bu kadar çekileceğini değerlendirmiyorum ama çekilebilir. Volatil varlıklar çok hareketli. Anlık iğneler atabilir arkadaşlar. üç yüz otuz üç yüz otuz beş arasına alım emri girdiğimiz takdirde buraları değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ani bir yükseliş hareketi gelmezse şayet. Siz de dört saatlik üzerinde bir Bollinger açıp bu şekilde takip edebilirsiniz. O kırk sekiz dolar bandı da buralara tekabül ediyor. Buranın kapanacağını değerlendiriyoruz artık teknik olarak bu beklentiye girmiş durumdayız. Peki sonrasında ne olacak arkadaşlar? Buradaki oluşan hedef fiyatı şöyle örnek olarak belirtelim. Burada bakın elli beş dolarları zaten işaretlemiştim ben. O da buradaki kulpu tamamlamış olacak. E, kulp tamamlandıktan sonra biraz önce gösterdiğim büyük kupanın kulpu burası arkadaşlar. Bu kulpun hedefini yaklaşık olarak hesaplayacak olursak bu kulpun hedefi de bizi şurada yetmiş dokuz seksen dolar bandına doğru götürecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi sadece kısa ve orta vade yaptığımız teknik analiz doğrultusunda oluşan beklentiler bize bugün yatırım yaptığımız takdirde şu anki anlık fiyat üzerinden yaptığımız yatırım doğrultusunda yüzde seksenden fazla bir kar getirisi sağlama ihtimali yüksek görünüyor. Şu anda görünen teknik görünüm itibariyle değerli arkadaşlar. O yüzden kısa vade ve orta vade, hatta uzun vadede çok büyük bir potansiyele sahip şu an NEO COIN. Büyük resme bakarken bakın çanağın tamamlandığı nokta yüz doksan sekiz dolar fiyatları. Ben bu NEO Coin'i yine biraz önceki fiyatından aldığımı değerlendirecek olursam eğer çanağın tamamlandığında yüzde üç yüz elli beş değerlenmiş olacak benim aldığım fiyata göre. T R'de listelendiği için gider mi orasını bilemeyeceğim ama teknik anlamda en az bir yüzde seksen ve uzun vade bakıldığında, büyük resme bakıldığında yüzde üç yüz elli beşlik bir kar marjı hedefi söz konusu N E O'da arkadaşlar. Doğu bloğunun, Ethereum'un bu fiyatları bana göre ucuz fiyatlar, değerlendirmekte fayda görüyorum kendi adıma. Yatırım tavsiyesi olmadan da sizlere bir farkındalık yaratmak istedim sevgili arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kripto para borsası için aşağıda link bıraktım. N E O gibi böyle güzel potansiyeli yüksek coinleri ilerleyen günlerde incelemeye devam edeceğim. Hafta sonu beğenilmeyen dislike'lara boğulan videomun da altındaki yorumlara çekiliş yapacağım arkadaşlar. O çekilişin sonunda hafta sonu çekeceğim videoda açıklarım. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala maddi anlamda da destekte bulunmak için aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.